Hocam şimdi tam da bu konuyu konuşurken biz sokağa çıktık ve izleyicilerimize sizin bir yaşlanma planınız var mı diye sorduk. İzleyelim bakalım neler söylemişler.
Bir yaşlanma programınız var mı?
Evet, devamlı düzenli olarak spor yapıyorum. Yalnız bir sağlık sorunumdan dolayı sporu bırakmak zorunda kaldım.
Var ve spor salonuna düzenli gitmeye çalışıyorum ve belli bir saatte ağırlıklarla çalışıyorum. Bu benim işime yaradığını düşünerek gerçekten de yaradığını düşünüyorum.
Eee, kendim dikkat ediyorum. Herhangi bir, eee, profesyonel program almıyorum ama yediklerime çok dikkat ediyorum. Aralıklı oruç yapıyorum. Eee, vakit buldukça yürüyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum. Uyku düzenime dikkat ediyorum. Elimden gelen bunlar.
Yaşlanma programım şöyle, e, I B S hastası olduğum için karbonhidrat da tüketmiyorum. Yani başka bir programım yok.
Ee, yok. Genel olarak yok.
Açıkçası hayır.
Evet, izleyicilerimizin yaşlanma planını öğrenmiş oluyoruz. Yok diyorlar değil mi içlerinde?
Bir kısmının var.
Bir kısmının var.
Bir kısmının var, ne kadar yeterli olduğu tartışılır ama burada sevindirici kısmı şu.
Evet.
Benim bir yaşlanma planım var evet diyenlerin önemli bir kısmında egzersiz dikkat ederseniz ön planda. Bu çok doğru.
Evet, evet.
Çünkü özellikle ellili altmışlı yıllardan sonra tekrar altını çizelim. Ne yediğinizden çok ne yaptığınız önemli. Yani yediklerinize gösterdiğiniz itina tabii ki önemli. Ama yaptıklarınıza, yani egzersizinize, aktivitenize, sosyal egzersizler de buna dahil, duygusal egzersizler de buna dahil. Sadece bedensel egzersiz bir ağırlık kaldırmakla bu iş olmuyor.
Hmm. Tabii.
Öyle olsaydı vücut geliştirme şampiyonlarının ortalama yaşam süresi altmış yılın üstüne çıkamıyor. Onlar yüz yıl yaşamalıydı.
Evet.
Ama yine gördüğümüz şu ki, iyi yaşlanma planı deyince herkesin aklına yemek, içmek, egzersiz yapmak, huzurlu yaşamak gibi şeyler geliyor. Ama iyi yaşama planı yapıyorsanız önce kendi kendinizi bir sorgulamanız lazım. Ben kimim? Benim genetik mirasım ne? Benim annemden babamdan aldığım genler madem ki yaşam kalitemi ortalama yüzde otuz oranda etkiliyor. Bu genetik mirasın bendeki bugüne kadar olan yansımaları neler? Bugünden sonraki yansımaları neler? Mesela benim geçtiğimiz günlerde çok sık karşılaştığım bir sorun var. Gündeme getirmek istiyorum.
Buyurun.
Folik asit eksikliği çoğunun farkında bile değil.
Hı hı.
Biz habire D vitamini, B on iki vitamini derken folik asidi vitamin gibi tanıtmadık. Oysa folik asit bir vitamin, B dokuz vitamini.
Evet.
Ama folik asit eksikliği toplumda yüzde yirmiden yüzde otuzdan fazla insanda var gibi görünüyor. Osman, folik asit vitamini D vitamininden daha az göreceli, daha az etkili, daha az önemli bir vitamin falan değil. Çünkü folik asitiniz eksikse erken bunarsınız, depresyona girersiniz, unutkan olursunuz, konsantre olamazsınız.
Hı hı.
Daha pek çok şey, saç probleminiz olur. Olur da olur, kansızlık probleminiz olur. Hücreleriniz yeteri kadar olgunlaşamaz, e, çekirdekleri yeteri kadar bölünüp çoğalamaz filan.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani gelecek planınızı yaparken eğer genetik bir folik asit eksikliğiniz varsa bunu da bilmeniz lazım.
Hı hı. Ben bunu şu an öğreniyorum. Ben hamile kaldığım dönemde hamilelik sürecinde doktorum bana tavsiye etmişti folik asiti ki eminim birçok hamile de bunu o dönem kullanmıştır. Sonrasında hiç kullandığım bir vitamin olmadı mesela folik asit.
E, şundan dolayı olmadı. O dönemde sizi korkuttu doktorunuz. Dedi ki Nefise Hanım bunu yutmazsan çocuğunda omurilik hasarı, bel Sinir sistemi hasarı olabilir.
Evet. Evet. Evet, o dönem çok yoğun kullandım.
Kullandınız. Ama aslında o dönem çok yoğun kullandığınız folik asit eğer metillenmiş bir folik asit değil ise, şimdi söyleyeyim size, ve sizde de eğer M T H F R gen eksikliği, yani metillenme, metilasyon eksikliği genetik olarak varsa ki sokaktaki her on beş, pardon, her yüz kişinin on beşinde yirmisinde bu gen eksik, hiçbir işe yaramadı.
Hı hı. Nedir bu gen?
Bu gen aldığınız folik asiti metilleyerek metil folata dönüştürüp işe yarar hale dönüştüren bir gen.
Hımm.
Yani siz petrol kuyusundan çıkardığınız petrolü nasıl arabanıza koyduğunuz zaman araba yürümüyorsa onu ille benzine çevirmeniz, yani veya dizele çevirmeniz, yani kullanılabilir hale, işlenmiş hale getirmeniz lazım.
Tabii. İşlenmesi gerekiyor. Tabii.
Ya da karşınızdaki bir keçiyi, koyunu, ineği yiyemezsiniz. Kesip parçalamayıp bölüp pişirmeniz, yenilebilir hale getirmeniz lazım.
Değil mi? Evet, bir işlemden geçmesi gerekiyor.
Folik asitin de sizin veya benim kullanabilmem için metillenmesi gerekiyor. Ama bu metillenme için lazım olan metil tetrahidrofolat redüktaz enzimi, M T H F R enzimi çalışması için bir gen lazım. O gen eğer defektiyse, sağlam değilse bunu yapamıyorsunuz.
Değilse?
Dolayısıyla aldığınız metil folat haline gelemediği için sizin metil folat, daha doğrusu metilleme sistematiğiniz iyi çalışmıyor. Sonuç homosisteiniz yükseliyor. Sonuç saçınız dökülüyor. Sonuç depresyona giriyorsunuz. Sonuç kaygılı, isteksiz, mutsuz, karamsar, kötümser bir ortaya Nefise Hanım çıkıyor.
Öyle bir insana dönüşmüş oluyoruz.
Dolayısıyla benim kendimi tanımam lazım iyi hayat planı yaparken. Bir örnekten çıkıp uzatmak istemem.
Değil mi? Buyurun.
Burada benim genetik mirasım ne? Bugüne kadarki sağlığımla ilgili değişimlerin elimde bir haritası olması lazım. Ben kimim sorusunun cevabı var. Yani ben elli yaşında bir hayat planı yapacağım. Ben bir iyi beslenmeye başlayayım.
Hı hı.
Güzel güzel egzersiz yapayım. Peki kanında L D L kolesterolü üç yüz ise, trigliseritin dört yüz ise, insülin direncin varsa, bununla ilgili alman gereken ilave bir tedbir varsa bunu bilmiyorsun.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla genetik mirasa bakmanız da yetmiyor. O genetik mirası oluşturduğu sonuçlarını şimdiye kadar anlamanız ya da genetik mirasınız sağlam olsa bile geçmişte yaptığınız ya da farkında olmadan geçirdiğiniz ya da farkında olarak yaşadığınız sağlık sorunlarının sizde bıraktığı çizikleri, ezikleri, büzükleri, yani ortaya çıkardığı evet, yıpranmaları masaya yatırmanız, ha ben bunu düzeltmeliyim.
Hı hı.
Ben de çocukluğumda geçirdiğim bronşektaziye bağlı olarak akciğer problemi var.
Hı hı.
Benim bundan sonra iyi yaşlanmam, akciğerime iyi bakmamla mümkün.
Hı hı.
Çünkü bende bronşektazi denen bir kronik akciğer hastalığı, bir K O A H meselesi var.
Evet.
Ya da bende bir kronik spastik bronşit var. Ben gençliğimde yirmi yıl sigara içmiştim. Büyük bir yanlışlık yaptım demelisiniz. Ya da ben Grip aşılarımı düzgün olmak zorundayım. Zatürre aşımı atlamamak zorundayım gibi hayat planınızı, yaşlanma planınızı buna göre hazırlamanız lazım.
Değil mi?
Bunu siz tek başına yapamazsınız. Buna size yol gösteren bir yol arkadaşınız hekim olması lazım.
Nasıl yapacağız peki?
Yani ellili yaşlarda kolunuza giren, hadi gel Nefise, hadi gel Ayşe, hadi gel Fatma, hadi gel Ahmet, Mehmet diyen bir yol arkadaşınız olması lazım.
Hı hı.
Bu alan zaten bu nedenle son zamanlarda büyüdü ve adı Lifestyle Medicine. Bütün dünya bununla uğraşıyor. Yani biz yaşadığımız toplumda ne kadar az hasta yaşlı, ne kadar az kronik hastalığı olan yaşlı insan barındırabiliyorsak bir, hastalıklara ayırdığımız bütçeyi sağlığa ayırma şansımıza sahip. Yani hastalık bütçesi devletin, kurumların, ülkenin düşüyor.
Evet.
Daha da önemlisi yetmişinde ama cin gibi olan, formda ve fit olan bir yaşlıdan ben çok güzel tecrübe sağlarım. Çünkü insanda muazzam bir birikim vardır yetmiş yaşındaki insanda.
Değil mi? Tabii.
Yeter ki o insan kendine bakamayacak ya da bizim ona bakmamız gerektirecek bir düzeyde kronik hastalığa yakalanmasın.
Evet.
Dolayısıyla bütün dünyada Nefise Hanım, yaşlanma planı meselesi, yaşlanma sürecinin yönetilmesi meselesi, yaşlılık hastalıklarını inceleyen geriatri alanı kadar önemli bir alan haline geldi. Ve bu alanın en önemli unsurlarından birisi yaşlanma planınız var mı sorusuna cevap aramanız lazım. Buna arttırdığınız para, ekonomi de giriyor. Ekonominizi ayarlamanız lazım. Yaşlandığınız zaman seksenden sonra, doksandan sonra bugünkü gibi hiçbiriniz çalışamayacağız.
Çok doğru.
Peki hayatımızı nasıl idame ettireceğiz?
Evet. Sadece günümüzü kurtarmak yetmiyor.
Yetmez. Dolayısıyla bir, sosyal hayatınızı, iki, ekonomik ve finansal hayatınızı, üç, e, e, bedensel hayatınızı, ruhsal hayatınızı bir bütün halinde yaşlılığa hazırlamanız lazım.
Tabii. Evet. Geleceğe de odaklı olmak gerekiyor. Sadece anımıza değil.
Bizi izleyenler şuna çok dikkat etsinler. Önümüzdeki dönemin en çok konuşulan alanlarından birisi, bizim bu programında da bunu çok fazla inceleyeceğiz.
Evet.
Daha iyi nasıl yaşlanabiliriz? Daha da net tarifiyle mükemmel yaşlanmanın yol haritası nedir?
Evet.
Mükemmel sözcüğü çok önemli bir sözcük. Altı çizilisi bir sözcük. Çünkü mükemmel olmayan bir yaşlanma sizi bir şekilde figüran haline getiren ya da kendi yazdığınız bir oyunun baş oyuncusu olmaktan çıkarıp bir figüran halinde işin kolunuza takıp sizi, sözümü hoş görün, yaşam maskarası haline getiren, hastalık hastası haline getiren, hastalık peşinde koşan yaşlılar haline getiren ve hem kendinize hem çevrenize yük olan birisi haline getiren şanssız bir yaşlı oldu.
Evet. Hem de çevrenizdeki insanlara çok doğru. Evet. En acısı da bu.
Yani mesele ihtiyarlamadan yaş almak.
Değil mi? Evet.
İhtiyarlamak artık çok kabul ettiğimiz bir şey değil.
Çok doğru.
İhtiyarlamak kötü bir şey midir? Eski anlamıyla değil. Yani eski anlamıyla e, beli eğilmiş, elinde baston, yürümekte zorlanan ya da tekerlekli sandalyeyle bir yerlere taşınan kişi ihtiyardır. Yani bunu Önceden aldığı tedbirlerle dinç, ayakta, formda, fit, becerebilen insanlarsanız ne kendinize yük olursunuz, bravo, ne de çevrenize yük olursunuz.
Kendi kendine yetebilen, tabii. Evet. Evet. Çok önemli bir konunun altını çiziyorsunuz.
Peki.
Evet, her yaşta insan yaşadığı sürece kendine yetebilmesi zaten esas mesele bu.
Birinci, birinci görevidir.
Evet, birinci görevdir. Çok
Kesinlikle.